Evet, saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde Sivas istikametinden İstanbul istikametine doğru yola çıkan yolcu otobüsü Yozgat'ın Sorgun ilçesinde şarampole devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre on bir kişi hayatını kaybetti, on sekiz kişi de yaralandı. Toplam bir dakika önce Yozgat Valiliğinden bir bilgi geldi. Otobüste kaptan ve yedek kaptan muavinle birlikte toplam otuz bir yolcu bulunuyordu. İşte bu yolcu otobüsü Sivas istikametinden İstanbul istikametine doğru giderken Yozgat'ın Sorgun ilçesinde şarampole devrildi. Arka planda görüyorsunuz, buranın mesafesi yaklaşık yirmi metre. Sivas istikametinden giden yolcu otobüsü Yozgat'ın Sorgun ilçesine geldiğinde normal istikametinden karşı şeridine, karşı şeritten de bariyerleri aşarak görmüş olduğunuz gibi şarampole devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre on bir kişi hayatını kaybetti, on sekiz kişi de yaralandı. Kameraman arkadaşım ekranlarınıza getiriyor. Şu an olayla ilgili incelemeler devam ediyor çünkü kaza çok taze ve sıcak. Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan da biraz önce olay yerindeydi. Kendisinden de kazaya ilişkin bilgiler aldık. Ben kameraman arkadaşımdan detaylar aktarmasını istiyorum ve kazayla ilgili de bilgiler aktarmak istiyorum. Evet, otobüs yirmi metre aşağıda. Şu an jandarma ekipleri ve AFAD ekipleri, yüz on ekip ekipleri buradaki çalışmalarını tamamlandı. Kaza duyulur duyulmaz hemen buraya ivedi şekilde yüz on iki AFAD, itfaiye ve emniyet güçleri geldiler. Mesafe uzak olduğu için özellikle yaralıların tahliyesi oldukça güçlü. Vatandaşlar burada ip yardımıyla el ele tutuşarak yaralıların tahliyesini ambulansa taşınması noktasında yoğun bir çaba gösterdiler. Yaralılar ilk olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Yozgat Şehir Hastanesi, Sorgun İlçe Devlet Hastanesi ve Bozok Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi altına alındılar. Şu an tedavileri devam ediyor. Hayatını kaybeden vatandaşların ise hastanelerde morga kaldırma çalışmaları devam et, çalışmaları tamamlandı. Şu an burada emniyet ekipleri ve jandarma ekipleri kazaya ilişkin geniş bir şekilde çalışmalarını, soruşturmalarını devam ettiriyorlar. Hayatını kaybeden vatandaşların kimlikleri ise ilerleyen dakikalarda belli olacak. Otobüs kaptanının hayatını kaybedip kaybetmediğine dair şu an elimizde net bir bilgi yok ama on bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Toplamda yolcu sayısı otuz bir demiştim. yirmi tane yaralı var. Son dakika bilgisi de an itibariyle geldi. Yozgat Valiliği Basın Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden otuz bir yolcusu bulunan bu otobüs Sivas istikametinden İstanbul istikametine doğru giderken Yozgat'ın Sorgun ilçesinde şarampole devrildi. Kazada on bir kişi hayatını kaybetti. Toplam yirmi kişi de yaralandı. Yaralıların tedavileri şu an Yozgat'taki ve çevre hastanelerde devam ediyor.
Yozgat'ın Sorgun ilçesindeki son durum bu. Acı bir olay. Otobüs kazası, e, demiş olduğum gibi toplam otuz bir yolcuyla bu seyahat devam ediyordu. Sivas ilinden saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde yolcu otobüsü yola çıktı. Saatler tam yirmi dördü on ikiyi gösterdiğinde ise bu kaza meydana geldi. Kazada on bir kişi hayatını kaybetti, yirmi kişi de yaralandı. Kazayla ilgili soruşturmalar bütün hızıyla devam ediyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.